Yalnız memnun kalırsam her hafta yeniden isterim ona göre.
Masözümüz o kadar iyi ki memnun kalacağınızdan eminim.
Bakacağız.
Yalnız masözümüz daha çok yeni, dilimizi pek bilmiyor.
No problem.
Şimdiden söyleyeyim, işin çok zor. Oh, sorry. I was just saying you're gonna have a tough time. Çok güzel. Çok güzel. Terapi gibi aynı. Ben şimdi aklımda ne var ne yoksa hepsini döksem. Sen de hiçbir şey anlamayıp beni aval aval dinlesen, işini yapsan. <laughs> Al sana terapi işte. Gerçek masaj terapisi. Dün gece hayatımın en gecesiydi. Kadın geldi. Bir de kırmızıları çekmiş. Alev alev yanıyor. Sadece benim kafamı yakmadı. Bütün gecemi yaktı. Beynimin bütün kıvrımlarını, hepsini teker teker yiyip bitirdi. Kariyerimi, karizmamı, krallığımı yiyip bitirdi. Bir gecede. Ah, ellerin tüy gibi. Çok güzel. Ah, senin anlayacağın benim bu kadınla başım büyük dertte. Ama dün gece başına öyle bir bela aldı ki, ona öyle bir ders vereceğim ki, ona öyle bir... Hello. Are you sleeping?
Sen de haklısın tabii. Masöze negatif enerji yaramaz. Boş ver sen ne ders vereceğimi. Ne diyordum? Tam bir ruh hastası olduğunu söylemiş miydim? Narsist, megaloman. Aç bak sözlüğe anlamlarını. Eşittir Gülfem Sipahi. Hey! Oh. Slow down. Take it easy. Narsist demiştim değil mi? <laughs> Peki en kötüsü nedir biliyor musun? Aynı ben. <laughs> Ah, şu ruh ikizi hikayesi. Bende ne varsa al işte. Aynısından onda da var. Aslında bizimki ruh ikizinden daha başka bir şey. Arıza ikiziyiz biz. Ne biçim iş bu ya? Kendimde tahammül edemediğim her ne varsa aynısından onda da var. Bu gülüş.
Bir de...
Yakalandım. Ay, ama çok erken de. Ya çok erken.
Sen!
Sürpriz.
Senin ne işin var burada? Nedir bu şimdi Gülfem?
Ay ya ben senin bu kadar çok konuşacağını bilmiyordum ki.
<laughs> Çok komik. Bravo. Çok komik.
Tamam, tamam, tamam. Tamam çok kızgınsın. Çok kızgınsın ve haklısın. Ama ben sana bunu sadece kendimi affettirmek için yapmıştım. Nereden bileyim? Nereden bileyim bu kadar çok konuşacağını? <laughs> Böyle, böyle dökülüp saçılacağını. <laughs> Nereden bileyim benim yüzümden terapiye ihtiyacın olduğunu? <laughs>
Senin yüzünden terapiye ihtiyacı olmayan bir Allah'ın kulu kaldı mı? Söyler misin bana lütfen?
Tamam, tamam bak gülmüyorum. Tamam. Tamam gülmüyorum. <laughs>
Gülfem çekilir misin şuradan?
Hayır çekinmiyorum. <laughs>
Gülfem gerçekten hiç komik değilsin. Çekilir misin?
Tamam. Tamam. Tamam bak gülmüyorum. Hem masajımdan gayet memnundun. İtiraf et.
Senin oyunların hiç bitmez değil mi? Hiç bitmez.
Bile kendinden nefret edeceksin.
Kendimden nefret etmek. Alışığım.
Nesin sen ya? Ha? Nereden geldin? Hayatımın altını üstüne getirmeye mi geldin?
Şems der ki, nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.